Selamun aleyküm arkadaşlar. Ee, sizlere bugün e, Samet Uzuner'in son iki tesbihini yaptırdığımı paylaşacağım. Ee, antika miskevi şekerlikten yaptırdım. Yani hokka kapak diyenler de var. Ee, normalde hokka kapak da var bende. Bunun ben, bunun benzerin miskevesi yani. Yani biraz daha şöyle tombul, tombul şeklinde. Ee, bunun gibi bir şey. Yani parçaları da bunlar. <clears throat> E, bu büyük şekerlikten de, öbürküsü küçük şekerlikten. E, bunun parçası bu. Bunun parçası da bu. Zaten belli oluyor. Birisi açık, birisi kapalı. Şu da büyük şekerliğin parçaları. Şu da küçüğün. E, renk farkı da vardı. Belki ilerleyen zamanlarda bu yaptırdığım objelerin resimlerinde video yaparak bir, e, bir bakmam lazım nasıl yapılıyor. Onları da sizlere paylaşırım inşallah. Şu frenin çalışma sistemi çok güzel. İmzası, hitamesi. Şunun hare yapılarına bakar mısınız? Ha? Yani e, miskevi demesen damla desen yeri var yani. Yani çok damlaya benzetmişler. Şunun yapısına bak. Aynı damla gibi. Çekimi de çok güzel. Çıtır çıtır sesi var. Sese bak. Yani eski malzeme olduğu, antika malzeme olduğu nasıl belli oluyor sesinden. Çok güzel bir eser. Samet Usta'nın ele de ellerine sağlık. Sanatım daim olsun inşallah. Çok güzel tesbihler yapıyor. Güzel eserler yapıyor. İnşallah devam ederiz Samet Uzun eline çalışmaya. Bu da küçük olan kapaktan. Hokka kapağının şekerlik artık ne derseniz. Kendi sayfasında da paylaştı. Ee, Facebook'ta girip bakabilirsiniz.
Şunun yapılarına bak. <clears throat> Ben şu renk tonu daha çok hoşuma gitti. Bilmiyorum. Ee, sizler sizlerin fikrinizi sorayım. Ee, sizin siz hangi renk tonu daha güzel? Ben ikisi de hoşuma gitti ama en çok şu renk tonu daha güzel. Bundan. Yani ikisi de güzel tesbihlerin. Ama şu ton daha güzel. <clears throat> Şöyle. Bunun sesi de çıtır gibi. Şöyle bir de şöyle yapayım ben sizlere. Şöyle bir de çekeyim. Bir, e, arkadaşlar yakında e, Ahmet Turan'ın yaptırdığım tesbihlerin e, toplu halinde de e, sizlere bir video yapacağım. E, bir de Bahri Bülbül'e elli beşlik zardan tesbih yaptırdım. Onları da e, onun tesbihini de çekim yapacağım. Yakında sizlere onları da sunarım. E, Ahmet Levent'ten gelecek yine yedi tane. Gelecek derken daha yapmadı. Ön, e, önkü videolarımda da söyledim. Hasta oldu. Hasta olduğu için yapamadı. E, <clears throat> yani bu Aralık ayına kadar yetiştirecek inşallah. Aralık ayında sizlere o tesbihleri de sunacağım. Ee, Aydoğan Kargaraçoğlu'ndan var tesbihlerim. Bunları sizlerin huzurunda sunacağım.
Elimde ne varsa sizlere göstermeye çalışacağım. Ee, daha sonra da e, işte e, e, şeylerden, e, malzemelerden hakkında sohbet edeceğiz inşallah. İyi seyirler arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Like tıklatmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim. Şimdiden hayırlı günler arkadaşlar.